Ankara'da ilginç bir müze açıldı. Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi bünyesinde Türkiye'nin ilk hayvan anatomisi müzesi açıldı ve ilk günden ziyaretçi akınına uğradı.
Doldurulmuş hayvanlar, iskeletler, özel suların içinde ceninler. Ziyaretçilerin ilgiyle gezdiği mekan Türkiye'nin ilk veteriner anatomi müzesi. Ankara Üniversitesi bünyesinde açıldı. Açılır açılmaz da ziyaretçilerin akınına uğradı.
Beyninden tutun ki kaslarına kadar hepsini burada görme imkanı buldum. Ee, yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum şaşkınlıktan.
Gerçekten çok ilginç. Yapım aşamalarını dinledim. Yani büyük bir uğraş var burada.
Müzede dört yüze yakın örnek var. Ortak özellikleri ise yüz yılı aşan geçmişleri.
Bunların hepsi aslında aynı file ait farklı farklı örnekler. Kafatası. Kafatasında bakın fil dişleri hala üzerinde ki çok değerli parçalardır biliyorsunuz bu fil dişleri.
Eski Amerikan Başkanı Harry Truman'ın ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye, onun da üniversiteye hediye ettiği hindinin iskeleti de sergilenen örnekler arasında.
bin dokuz yüz kırk beş yılında Henry Truman tarafından Şükran Günü'nde Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye hediye edilen hindi. Oldukça da iri bir hindi zaten. Şükran Günü hindisi diye geçer bunlar. Ee, öyle bizim için tarihi bir önemi var bu hindinin.
Bundan iki yıl önce Büyük Ankara Sirki'nde bir yangın çıkmış, tam on ayı telef olmuştu. İşte onlardan biri de bu müzenin girişinde bozayı ziyaretçileri karşılıyor.
Bu örnekleri sergilenebilir hale getirmekse hiç de kolay değil.
Gerçek röntgen görüntüleri, gerçek fotoğraflardan faydalanarak son haline getirmeye gayret ediyoruz. Gördüğünüz üzere bir takım kimyasal yapıştırıcılar, özel teller yardımıyla biz uygun formda ayakta tutmaya gayret ediyoruz.
Müze kurucularının asıl hedef kitlesi öğrenciler.
Asıl hedef kitlemiz aslında anaokulu ve ilkokullar. Yani ilkokul üçe kadar geliyorlar ve çok beğeniyorlar, ilginç geliyor. Çok da korkan olmuyor aslında. Herkes çok mutlu ayrılıyor.
Anatomi Müzesi pazartesi hariç hafta içi her gün gezilebiliyor.